Evet, gündemimiz taşınmak. Hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi toplanacak çok eşya vardı. Bir yerlerden başlamak gerekiyordu. Koca bir hayatı küçük valizlere nasıl sığdırdık görelim. Gerçekten gördüğünüz gibi darmadağın halde yansın benden sonra dünya diyoruz burada tam olarak. Ve İstanbul'daki hayatıma bay bay diyorum. Bay bay. Burada biraz duygusal dakikalar yaşanıyor. Sizler için açtım da bu evin de pek çekilecek tarafı yok. Evet, Malta'da ilk dakikalarım. Eve az önce giriş yapmış bulundum. Ama gördüğünüz gibi felaket bir durumda şu anda. Her yer her yerde. Bilmiyorum bu ev şu an nasıl toparlanacak. Bilmiyorum. Oturduk, bir kahve içtik ve şu manzaranın da tadını çıkarttık. Ve sonunda evimiz yerleşti. Hala ufak tefek eksiklerimiz var. Hatta hala var ama şu halde gördüğüm için gerçekten gözler yaşlı. Evet, herkese merhabalar. Ben Gizem. Bu benim ilk çektiğim video. O yüzden biraz heyecanlı ve değişik duygular içindeyim. <laughs> Neden bu videoyu çekme gereği duydum? Çünkü İstanbul'da tam 30 yıldır kurduğum hayatı bırakıp burada eşimle beraber Malta'ya taşındık. Benim için çok yeni bir tecrübe. İstanbul'da yaklaşık olarak 9 senedir özel bir sektörde çalışıyordum. Onu bıraktım. Bütün arkadaşlarımı, ailemi bırakıp eşimle beraber sıfırdan Malta'ya geldik. Haziran ayında evlendim. Eşim zaten bir süredir burada yaşıyordu. İşlerimi bitirip, işten ayrılıp, işte çeşitli süreçleri tamamlayıp buraya gelmem 7 Ekim tarihini buldu. 7 Ekim tarihinde geldim. Eşyalı bir ev tutmuştuk. Arkada gördüğünüz gibi. O evi yerleştirdik. Annemle beraber geldim. 2 hafta gibi bir süredir Malta'dayım. Çalışmıyorum şu an için burada. Bir sürede pek çalışmak gibi bir niyetim yok açıkçası. Birazcık Malta'nın tadını çıkarmak istiyorum. Birazcık gezmek, etrafı tanımak, keşfetmek, biraz sıkılmak istiyorum evde daha doğrusu. Çünkü 9 yıldır çok sürekli tempoda çalışmaya alışkın bir insan olarak Bu hayat biraz değişik geliyor ama çok tatlı geliyor. O yüzden bu yeni hayatımı da paylaşma kararı aldım. Eminim böyle daha keyifli olacaktır. Öncelikle çok kısa, neden Malta? Çünkü eşimin çalıştığı iş yerinin İstanbul'daki şubesinde çalışıyordu. Zaten sürekli Malta'ya gidip geliyordu. Buradan da güzel bir teklif alınca Malta tam yaşanılacak yer olarak duydum birçok kişiden. Biraz da araştırdım. Hatta Nisan ayı gibi turistik olarak buraya geldim. Geldim ki Nisan olmasına rağmen çok sevdim burayı. Hani birazcık küçük olması benim kafamda böyle soru işaretleri oluşturuyordu açıkçası. Hani İstanbul gibi keşmekeş bir yerden çıkıp da buraya gelmek acaba nasıl olacak? Küçük bir yerde yaşamaya alışır mıyım acaba diye düşünüyordum. 2 haftalık tecrübeme dayanarak burası özellikle yaz döneminde inanılmaz keyifli bir yer. Zaten şöyle söyleyeyim, yani şu anda makyajdan çok belli olmayabilir ama suratım aslında yanık. Dün bile daha denizdeydim ki Ekim'in artık neredeyse sonuna doğru geliyoruz. Dolayısıyla Ekim'de daha hala burası 30 derece bugün. Herkes denize gidiyor. Zaten şu anda 12,5 saat ve ben gördüğünüz üzere yanıyorum. İnanılmaz sıcak. Yani yazın burası bence çok keyifli. Kışın nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Evet, küçük bir yer, bir ada ama burada yaşamak bende güzel duygular uyandırıyor açıkçası. Heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Burayı tercih etmemizin bir sebebi de Avrupa ülkesi olmasıydı. Hani Schengen'le giriş çıkış yapılıyor. Dil İngilizce, o açıdan da aklımızda bir soru işareti olmadı. Çünkü hani Fransa ya da İspanya gibi böyle sadece İngilizcenin konuşulmadığı bir dil olsaydı eminim bu beni bir tık daha zorlardı diye düşünüyorum. Hani şu anda o açıdan da birazcık içimiz rahat. Buradaki hayat şu anda keyifli yani anlatabileceğim kadarıyla. Ama diğer detayları daha sonra beraber keşfedeceğiz. Bu sadece bir açılış olsun istedim. Zaten taşınma dönemiyle alakalı ufak birkaç şey çekmiştim. Onları da göreceksiniz bu videonun içinde. Bakalım nasıl bir hayat bekliyor. Malta gerçekten insanların böyle çok salaş takıldığı, işte ne bileyim yolda yürürken markette işte içinde bikinisi mayosu olan insanlarla karşılaşabildiğimiz böyle kasıntı bir yer hiç değil. Tam olarak bir ada hayatı diyebilirim. Hani böyle şey gibi hissediyorum. Sanki tatildeyim, tatile gelmişim gibi. Hani evimden deniz zaten çok yakın bir mesafede. Yürüyerek zaten ada genelde yürüyerek gidilebiliyor bazı çoğu yere.
İşte giyiyorum bikinimi içime, denize gidiyorum. Tek başıma da gittik, eşimle beraber de gittik. Denize giriyorum. İşte herhangi bir ücret ödemeden zaten istediğiniz denizin her yerinden yararlanabiliyorsunuz. Şezlong, şemsiye dahil. Gidiyorum, kitabımı okuyorum. Dönüşte yürüye yürüye geliyorum. Hani işe giden insanlar yürüyerek gidiyor, dönüşte yürüyerek dönüyor. Hani böyle insanlar rahat, salaş, bir yere koşturma derdi yok, trafik yok şu an için. Korna sesi yok. Bir kere en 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 sevdiğim şey korna sesi yok. Ama trafik ters yönden aktığı için, yani İngiltere gibi, bu bizi biraz zorluyor ve ehliyetlerimiz burada maalesef ki geçerli olamıyor. Dolayısıyla burada sıfırdan ehliyet kursuna yazılmamız gerekiyor ki ben şu an için hiç öyle bir niyetim yok. Belki sonra araba aldıktan sonra. Dolayısıyla burada şu an için bir arabamız da yok ama dediğim gibi yürüyerek veya işte toplu taşımayla veya Uber tarzı Bolt diye bir uygulama var burada. O inanılmaz yaygın. Yani taksiyi çağırıyorsunuz, 3 dakika bile sürmüyor, öyle söyleyeyim. O yüzden şu anda onlarla idare edebiliyoruz. Ben de böyle yeni yeni keşfediyorum zaten mahallemi. Yeni keşfediyorum. İşte bir tane Türk kasap bulduk. Çünkü ilk gün markete gittim. Hani domuz eti olmayan bir kıyma arıyorduk. Kıymayı bulduk ama yani böyle kalın kalın çekilmişti. Dolayısıyla böyle beni mutlu etmedi. Hemen bir Türk kasap bulduk. Evime de çok yakınmış zaten. İşte kasaba gidiyorum. Orada işlerimi hallediyorum. Yavaş yavaş alışıyorum. Marketlerde ilk gün çok zorlandım. Birçok şey bulamadım. Hala birazcık zorlanıyorum. Ama işte yavaş yavaş aşacağız diye düşünüyorum. Daha 2 hafta oldu yani baktığımda. Ama Malta gerçekten çok sıcak ama nem olmayan bir yer. Yani yandığımda bile normalde ben işte tatile çıktığımda böyle cayır cayır yanıp güneş lekesi falan oluyordum. Böyle alerji alerji oluyordu. Beyaz tenli olduğum için. Ama burada hani mesela yanımda krem yoktu dün. Kremsiz güneşlenmeme rağmen hiçbir acı, hiçbir kızarıklık, alerji hissetmedim. Yani burası gerçekten güzel bir yer. Artılarını, eksilerini belki ilerleyen zamanlarda konuşuruz ama şu anda çok pozitif olarak düşünüyorum. Sadece bir çöp problemi var beni etkileyen. Yani problem demeyeyim artık, gerçi ona da alıştım ama ilk günlerde çok zorlanmıştım. Çünkü çöpleri sadece belirli günlerde atabiliyorsunuz. Hatta atamıyorsunuz, kapının önüne, apartmanın önüne koyabiliyorsunuz. İşte atıyorum pazartesi günü sadece siyah poşetle karışık çöpler, salı günü beyaz poşetle organikler, işte gri poşetin içinde plastik ve işte geri dönüşümü olan şeyler. Ama bunları da öyle günün her saatinde aşağı indiremiyorsunuz. Çünkü inanılmaz cezaları var. Hatta ilk gün işte biz annemle yeni taşınmışız. Kaç tane kocaman çöpler var yani.
6-7 tane büyük siyah poşetler. İşte hepsini indirdik. Tam o sırada bir adam geldi böyle motosikletiyle, burada telsizi falan var, yaşlı bir amca. Dedi ki no no no, işte buraya koyamazsınız çöpleri. Başka bir yere koymanız gerekiyor. Ayrıca bu saatte koyamazsınız. 8'e kadar bırakmanız gerekiyor falan. Dedik yani nasıl hani 8'e kadar 7'de alarm kurup aşağı inip çöp mü bırakacağım? Gerçekten böyle şeyler oluyor. Hani <laughs> işte eşim giderken çöpleri bırakıyor. Ama yani hani o Türkiye'deki ay ne çöpü atayım rahatlayayım hissi maalesef şu anda burada yok. Biriktiriyoruz. Böyle çöp günü geldiğinde mutlu oluyorum falan. Öyle bir dünya oldu <laughs> burası benim için. Ama dediğim gibi herhalde buraya da alışacağız. Medeniyet bu mu olsa gerek bilmiyorum ama dediğim gibi hani farklı değişik kuralları var buranın. Türkiye'de doğup büyümüş bir insan olarak başka hiçbir ülkede yaşama deneyimim de olmadı. O yüzden benim için gerçekten çok farklı bir tecrübe. Ama bunu yaptığımız için mutluyum. Malta olduğu için mutluyum. Bilmiyorum birkaç ay sonra aynı şeyleri söyleyecek miyim ama Malta ile aramız şu an gerçekten çok iyi. <laughs> Bu şekilde genel bir giriş yapmak istedim. Sonraki hayat için beklemede kalın. Görüşürüz.